Merhabalar, bugün Didim Efeler Mahallesi'nde on sekiz tane tam müstakil villadan oluşan bir site tanıtacağız size. Sitemizin e, özelliklerinden size ufak ufak bahsedeyim. Villalarımızın hepsi müstakil girişli, hepsinin e, otogarajı var, kendine ait bir bahçesi var, barbeküleri var bahçelerinde. Villalarımızın hepsi üç artı bir. Örnek villayı şimdi size tanıtacağız. Villamızın şöyle girişi buradan. Buradan giriyoruz. İsterseniz kendi evlerinizin olduğu yerlerden de girebiliyorsunuz. Burası ana giriş sadece. Burayı kullanarak da dağılabilirsiniz istediğiniz gibi. Ee, buradan devam ediyoruz. Örnek villamız en başta, onu tanıtacağız. Ondan sonra havuzu falan da var. Onların hepsini size göstereceğiz. Evet, ilk girişte söylerken fazla söylemişiz. on sekiz villa değil on altı villamız var. Evet, bu on altı villanın ortak kullanacağı havuz burası. Gayet büyük bir havuz. on altı villaya yeterli derece. Zaten deniz daha çok kullanılıyor. O yüzden havuzlar çocuklar için biraz daha özel hale geliyor. Evet, burayı kullanabiliyoruz. Güneşlenme alanlarımız da iki tarafta da var. Evet, örnek villamız da burası. Onu tanıyacağız şimdi. Evet. Herkesin girişi ayrı demiştik. Hem buradan girişler var hem arka taraftan girişlerimiz var. Orada otopark girişlerimiz de var. Onu da tanıtacağız. Peyzaj alanlarımız oldukça yeterli seviyede. Dört tarafı bize ait villalar bunlar. Yani hepsi müstakil, bitişik nizamlı, hiçbir villa yok burada. Evet, burası otogarajımızın olduğu yer. İsterseniz buradan da giriş yapabiliyorsunuz. Sonuçta her tarafı yol çünkü bu sitenin. Önü de arkası da yanı da her tarafı yol. Herhangi bir bitişik bir şey gelmeyecek buraya. Evet, buradan aracımızı park ettikten sonra gördüğünüz gibi arka tarafta da güzel bir bahçe alanımız var. Bir de her villanın kendine ait bir barbeküsü var. Bunlar da müteahhit firma tarafından size sunulmuş. Evet, şimdi villamızın iç tarafına doğru geçelim. Hemen girişte bir tane ortak kullanım banyo tuvaletimiz mevcut. Alt katlarda genelde banyo olmuyor ama bu villada var. Burası örnek villamız. Eşyalar konuldu içine, daha net görebilmenizden, e, görebilmeniz için yapıldı bunlar. E, burası örnek villamız. İsterseniz eşyalarıyla da satın alabiliyorsunuz. Ya da bu firma kimse bundan da alabilirsiniz. Farklı bir yerden de bunları temin etme şansınız var. Bir köşe takımı konulmuş. Karşıya televizyon ünitesi, ön tarafta e, ki girişimizin olduğu yere doğru bakıyor bu taraf. Bu tarafta arka tarafa doğru bakıyor. Evet, burada mutfak alanımız hemen şöyle, şöyle kenarda, salondan daha bağımsız halde. Gördüğünüz gibi bütün beyaz eşyaları falan da konuldu. Onlar sizin dediğimiz gibi daha iyi, daha net görebilmeniz için yapılmış şeyler. Bu süs eşyaları da falan çok güzel olmuş. Tabi bunlardan vermiyorlar ama Aldıkları yeri sorup öğrenebiliriz. Evet, böyle merdiven altı da güzelce süslendirilmiş böyle taşlarla, beyaz taşlarla. Bunlar da son zamanlarda çok moda oldu. Çünkü ölü alan olduğu için kullanımı böyle daha hoş, daha güzel oluyor. Bir ışıkla falan daha güzel bir hale getirebilirsiniz. Evet, şimdi odalara doğru çıkalım üst kata. Merdivende böyle aydınlanma camları var. Onlar da çok ferah gözüküyor şu an içerisi. Gayet güzel olmuş. Şöyle şu ışığımızı da yakalım. Daha net, daha güzel olsun. Burada bir konsolumuz var böyle. O da e, koridoru süslesin diye konulmuş. Bunlar hep yapılabilir. Fikir vermek açısından gayet güzel şeyler. Evet. Güzel bir avize, merdiven korkuluklarımız ve öndeki camlar içeriği ferah gösteriyor. Evet, burada ilk odamızdan başlayalım. Evet, ilk yatak odamız. Burası çocuk odası olarak tasarlanmış ama isterseniz siz şu dolabı buradan kaldırıp, yani bu çalışma masası gibi olmuş. Bunu buradan kaldırıp bir tane daha tekli yatak koyabilirsiniz. Böyle bir imkanınız var. Burada üç kapılı bir dolabımız var. Burada çamaşır makinesinin, termosifonun geleceği bir alan var. Burada da bir balkonumuz var. Balkona şimdi çıkmayalım istersen. Emre çeksin göstersin size balkonu. Küçük de bir balkonumuz var burada. Arka tarafa, otopark tarafına doğru bakıyor. Evet. Burayı gösterdik. Bütün camlarımız otomatik panjurlu. Evet, burada ortak kullanım banyo tuvaletimiz mevcut. Evet. Diğer yatak odamız çift kişilik bir yatağımız. Yine iki kapılı bir dolabımız var burada. Yazlık için gayet ideal, güzel villalar. Gerçekten dış mimarisi de çok güzel. Peyzaj alanları da çok güzel. Burada da yine aynı balkon gibi küçük bir balkonumuz daha var. Bu da havuz tarafına doğru, sitenin iç tarafına doğru bakıyor. Burayı da tanıttık size. Şimdi diğer yatak odamıza, asıl ebeveyn odamıza geçelim. Orayı da size tanıtalım. Gerçekten işçilik çok kaliteli, çok güzel, çok temiz yapılmış. Her şeye özen göstermişler. Evet, burada da ebeveyn banyomuz var. Kullanılan seramikler, laminatlar, her şey, kapılar hepsi birinci sınıf malzeme. Evet, burası da ebeveyn odamız. Burada da yine çift kişilik bir yatağımız. Yine büyük bir dolabımız var. Aynı biraz önceki balkona bu odadan da çıkış var. Ama e, biz orayı tekrardan açmadık. Size göstermedik orayı. Evet, villalarımızın fiyatlarından da bahsedelim. beş buçuk milyon T L'den başlıyor. Pazarlıkları mevcut. E, bölge, bölge yani bu Efeler Mahallesi'ndeki e, fiyatlarda e, artık gördü, son zamanlarda inanılmaz bir artış vardı. Ama burada artık fiyatlar stabil. beş buçuk milyon güzel de bir fiyat. E, müstakil villaya göre gerçekten güzel bir fiyat. Bunları düşünmenizi tavsiye ederim. Evet, fiyat bilgisi için aşağıdan tekrardan videoyu sonlandırırken vereceğim.
Evet, Didim Efeler Mahallesi'nde on altı villadan oluşan, on altı müstakil villadan oluşan havuzlu sitemizde fiyatlarımız beş buçuk milyon T L'den başlıyor. A H S İnşaat Emlak tarafından satılıktır.